We're gonna miss our. We did our best.
ABD'deki görev süresi dolan Büyükelçi Murat Mercan'ın İngilizce konuşma seviyesi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı.
Intention. As I say in Turkish, I have to say this in Turkish. If there is no
Kısa sürede büyük yankı uyandıran görüntülerle ilgili "Devlet kademelerinde kalitesizlik paçalardan akıyor" şeklinde yorumlar yapıldı.
love of God, that makes you really strong.
Yanındaki abla akışkan İngilizce konuşmasından dolayı ağlıyor. "O güzel İngilizceden ne anladın da öyle duygulandın ablacım" şeklinde yorumlar yapıldı.